Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny iki oynuyoruz. Bu biraz tırstırıcı ama sizin için çekiyorum. Bu arada öyle Granny bir gibi dolaşamam. Çünkü oyunu hiç bilmiyorum. Oğlum ben buraya gidemem ki ya. Arkadaşlar ne yapacağım? Öbür adamlar oyunu bitiriyor. Ben ben şuraya saklanayım. Bunu açmayalım. Açarsak ses yaparız. İnşallah gelmezler. Granny üçü az çok biliyorum ama bunu hiç bilmiyorum. Hatta şöyle yapalım. Ben bunu sileyim, Granny üç yükleyeyim, geleyim. Bekleyin siz. Geldim arkadaşlar. Granny üçü az çok biliyorum. Slenderina var, bizi korkutmaya çalışıyor. Terbiyesiz çocuk köpek. Bir dakika. Gördüğünüz gibi introyu geçelim ya. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Granny birde bir ve bir, Granny ikide iki ve bir atıyoruz. Granny üçte üç ve bir atıyoruz. Ben öbür adamlar gibi değilim ki. Yani tek korkum Allah da. Biz bir ve üç nasıl atacağız? Oraya gitmeyeceğim. Çünkü orada ses veriyor. Şunu açayım. Açacağım kaçacağım bak. Zor çünkü.
Bir gelebilir her an. üç, iki, bir. Tek korkum Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtar çıktı. Padlock key çıktı, çok iyi. Şimdi ben bunu atacağım. Biraz ses açalım. Şimdi ben bunu atıyorum. Grandpa çok da bir şey duyamıyor. Zaten. Ses korkutucu. Kapılar çok ses çıkarıyor bu arada. Oğlum bunun ses çıkarması gerekmiyor mu? Acaba Granny birdeki gibi bug yapılıyor mudur? Ananı satayım, geliyor. İkisi birden. Şu an ikisi de benim katımda. Çıkarsam görme ihtimalleri var. Biz hangi gerizekalıyız da bu eve geliyoruz ya? Orada.
Granny ile saklambaç oynuyoruz. Ben en iyisi dışarıda durayım. Eve girmeyeyim. Yoksa bunlar beni öperler. Şu Grandpa'nın şeylerini bulabilsem. Neyse, görüşürüz.